Şey, beğenimi kaybettim de sen atabilir misin?
Arkadaşlar videoya başlamadan önce sizlere şunu söylemek istiyorum. Bu tarz roleplay videolarına gerçekten inanılmaz fazla emek veriyoruz arkadaşlar. Yani bu videoyu çekmesi olsun, videonun içeriğini düşünmesi olsun, editlemesi olsun. Mesela çekerken arkadaşlar bazı sahneleri yapamayıp yirmi kere çekiyoruz. Editlerken gene aşırı fazla uzun sürüyor. YouTube'a yüklemesi olsun, bu videonun fotoğrafını yapması olsun falan filan arkadaşlar gerçekten inanılmaz bir vaktimiz oluyor. Mesela bu videonun çekimleri bir saat sürdü. Büyük ihtimal vi- video montajı da iki üç saat sürecek. Videonun fotoğrafını da yapması bir saat falan filan. Gerçekten arkadaşlar bakın laf olsun diye söylemiyorum, çok fazla uğraşıyoruz. Bu yüzden arkadaşlar eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, bir de bildirimleri açmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. Bir de like bırakırsanız tabii ki beni çok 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 mutlu etmiş olursunuz arkadaşlar. Bu tatlı bacon'ı da mutlu etmiş olursunuz. Ve bir de arkadaşlar bazı içeriklerimi yabancı kanallardan alıyorum. Yani içerik bulmak falan filan çok zor oluyor. Haberiniz olsun. O yüzden bu konuda da birazcık anlayış gösterirseniz çok mutlu olurum. Çünkü gerçekten bakın arkadaşlar bu iş öyle düşündüğünüz kadar kolay değil. Gerçekten çok fazla uğraşıyoruz. Neyse daha da boş yapmayacağım. Siz zaten like atmışsınızdır, abone olmuşsunuzdur diye düşünüyorum arkadaşlar. Sizi seviyorum. Destekleriniz için teşekkür ederim. Yorumlarınızı falan filan görüyorum bu arada. İyi ki varsınız arkadaşlar diyorum ve şimdi videoya geçelim arkadaşlar. İyi seyirler.
Hanımefendi gelebilirsiniz. Çocuğunuz doğdu. Gelip teslim alabilirsiniz çocuğunuzu.
Geldim ayol, geldim. Aa, bu tip ne ya?
Buyurun.
Çirkin.
Dalga mı geçiyorsunuz hanımefendi?
Saça bak.
Sizin çocuğunuz bu.
Hayır ya, benim olamaz bu ya.
Aggo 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 aggo.
Karışıklık olması lazım.
Bak aga bugu falan diyor. Allah hadi hanımefendi uğraştırmayın beni. Daha içeride daha doğum yapıyorum.
Hayır hayır, ben alamam. Gerçekten alamam.
Hadi hadi buyurun buyurun.
Alamam ben.
Tut şunu ucundan.
Hayır ya, ben bunu almayacağım ya. Bu kadar bir bebek görmedim ya. Diyorum ben ya.
Ya, ya hanımefendi, hanımefendi gelseniz. Lan nereye gidiyorsunuz?
<laughs> Of ya of ya, kimse beni sevmiyor ya. Yağmur da yağıyor, ıslanıyorum, ne yapacağım ben ya? <laughs> Of ya of ya.
Bu sesler ne ya? Ne oluyor ya?
Öf of ya.
Yağmur falan yağıyor. Bir dakika, dışarıda birileri mi var? Ses buradan geliyor sanırım. Hey, niye ağlıyorsun?
<laughs> Abi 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 merhaba abi.
Ne var, niye ağlıyorsun? Merhaba abicim, ne oldu ya? Niye ağlıyorsun?
Abi ben noob'um abi, ben bırakınım abi ya. Abi ben çok üşüyorum abi, ben çok ıslanıyorum abi. Robux verir misin abi bana?
Abicim Robux ne ya? Ne saçmalıyorsun? Benim hiç Robux'um falan yok ya. Sen bu saatte bu havada ne işin var senin dışarıda ya?
Abi benim annem babam yok, beni terk ettiler. Benim evim falan da yok abi ya. Ben burada yaşıyorum ya.
Abicim gel gel aşağı gel ya, orada yaşanmaz, gel buraya. Gel yanıma gel.
Nasıl yaşanmaz abi, benim evim yok ki abi ya. Ne yapacağım ben?
Abicim nasıl senin evin yok? Ailen falan neredesin? Bana aileni söylesene.
Yok abi yok, bilmiyorum ya. Terk etmişler beni çocukken abi. Ben bilmiyorum hiçbir şey ya.
Kaç yıldır sen burada yaşıyorsun?
Ben iki üç yıldır burada yaşıyorum. Ben üç yaşındayım. Ben burada yaşıyorum.
üç yıldır burada yaşıyorsun demek.
Evet, doğduğumdan beri buradayım ben.
Ha, tamam o zaman gel benimle, benim evime götüreyim seni, sana yemek falan vereyim.
Senin evin mi? Ciddi misin abi?
Evet, benim evimde oturabilirsin birkaç gün.
Oley be abi, oley be abi, Robux abi, abi hadi gidelim abi, beni sırtına alır mısın abi ya?
Gel.
Tamam abi. Oley abi ya, sen çok iyi bir adamsın abi ya. Teşekkür ederim abi. <laughs> Oley be, oley be.
Tamam şimdi abicim bak, saçlarını falan o yağmurdan sakla, ıslanırsın ha. Ellerinle kapat o saçlarını, tamam mı?
Tamam tamam. Tamam, ellerimle kapatayım abi. Çok teşekkür ederim abi ya. Oley ya.
Tamam abicim, şimdi birazcık yürüyeceğiz, sen etrafı izle. Güzelce yürüyelim biz evimize.
Oo, çok güzel yağmur yağıyor. Çok güzel.
Tamamdır bak geldik benim evime. Benim evim burası biraz uzakta ama olsun, yağmurda falan yürüdük buraya kadar.
Oha abi, abi burası gerçekten senin evin mi abi?
Burası. Evet bak burada garaj da var. Bir sürü güzel yerler var.
Abi çok güzel abi ya. Burası hiç çöp gibi değil abi. Burası çok güzel abi ya. Oha abi, evin çok güzelmiş abi. İnip bakabilir miyim abi evine?
E sen şimdi birazdan etrafa bakarsın da ben şimdi seni yatağına götüreyim ya. Bak şuradan bir yukarı çıkalım. Bak ulan ya yanlış yerden çıktı. Şimdi bana da heyecan yaptırdın. Gel bak şimdi.
Abi abi bir dakika abi, yatak mı dedin abi? Benim yatağım mı var abi?
Evet tabii ki ne yatağın olmayacak mı ya? Sen üç yıldır görmemişsin ama bundan sonra krallar gibi göreceksin. Bak şimdi.
Abi abi oha abi ya. Çok teşekkür ederim abi ya.
Şuradan tekrardan yukarıya çıkalım. Bak burada yatak var. Hemen gelsen burada yat.
Oha abi.
Yat buraya.
Abi çok teşekkür ederim abi. Bu yatak benim mi gerçekten abi?
Evet bak kocaman yatak. Ben de buraya gelirim belki gece.
Oley oley Robux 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 Robux.
Belki başka yerde yatarım. Beraber yatarız. Aynen. Robux ne demek bilmiyorum ama evet Robux.
Evet abi Robux abi. Abi bana Robux verir misin abi ya?
Abicim benim Robux'um yok ya. Robux ne ki? Sen ne saçmalıyorsun böyle ya?
Ya abi neyse abi boş ver abi.
Robux ne?
Abi çok abi teşekkür ederim abi ya.
Tamam tamam uyu hadi. Uzatma artık uyu.
Abi seni çok seviyorum abi.
Ben de biraz
Çok seviyorum abi. Abi gel öpeyim abi. Öptüm abi. Tamam ben yatıyorum abi ya.
gel öp.
İyi geceler abi.
Güzel oğlum.
Abi görüşürüz. Aa bana oğlum dedi, oğlum dedi bana. Oley be. Oh kafamda gömüldü. Neyse yatayım, çok da uykum gelmiş ya. Oh nyam nyam nyam. Ay, ay bakayım. Aa, sabah olmuş ya. Of of yeni evim ya. Abi bana çok güzel ev verdi. Baksana kocaman bir yatağım var. Robux Robux. Neyse dur ben çok acıktım. Acaba bana yemek hazırlar mı ya? Ben noob'um, ben bacon'ım. İnşallah bana daha geçmez açım diye ya. Bir gideceğim soracağım, yemek isteyeceğim. Belki bana kahvaltı yapar. Neyse dur şurada ineyim de of of hop şöyle hop dur bakayım bir de şurada ineyim. Allah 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 Allah. Abi abi günaydın abi, merhaba.
Günaydın oğlum, uyandın mı?
Abi uyandım abi, şey ya bir şey diyeceğim ama ben de daha geçme olur mu?
Ne dalgası ya, söyle ne oldu?
Abi şey ben çok acıktım da bana yemek hazırlar mısın abi? Kahvaltı hazırlar mısın? Ben uzun zamandır yemek yemiyorum da abi.
Acıktın diye dalga mı geçilir ya? Gel hazırlayayım ben sana. Ne hazırlayayım istersin?
Abi gerçekten mi? Abi abi dondurma abi, dondurma bir de Robux abi, Robux abi, Robux Robux.
Tamam tamam ben sana ayarlayacağım şimdi. Hemen dolaptan ben sana ayarlayayım onları.
Abi dondurma yiyebilir miyim gerçekten?
Oğlum burada dondurma var tabii, hazır var da şimdi ben sana dondurma veremem. Çünkü sabah kahvaltısında dondurma yenmez. Sen belki bilmiyorsundur ama sabah kahvaltısında ne yenir? Bak burada yumurta var, süt var, bunları yiyebilirsin, içebilirsin. Bak burada waffle var. Al bak.
Abi abi nasıl dondurma yenmez? Ben dondurma istiyorum abi. Robux yok mu abi? Dondurma Robux abi ya.
Bak söz veriyorum sana dondurmayı öyle öğlenleyin yiyeceksin yani birkaç saat sonra yiyeceksin dondurmayı. Ama şimdi sabah kahvaltısında olmaz. Şimdi senin bünyen böyle bir alışması lazım yani yemek yemesi lazım ki gelişesin, tamam mı? Böyle kocaman ol, benim gibi kocaman ol.
Tamam abi tamam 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 abi. Abi bana o zaman bakayım. Abi şu sarı şeyden versene bana abi. Şu şu şu. Abi bak şu sarı bir şey var ya dondurmanın üstünde abi.
Tamam bak az önce az önce elime aldım. Bak yine burada gördün mü?
Hah abi evet abi o o o o adı ne onun?
Bak. Waffle bunun adı. Al ye.
Waffle tamam abi bakayım.
Al.
Om, om, yam, yam. O çok güzelmiş abi, dur oturayım da oturayım dökmeyeyim abi dur. Oo, çok teşekkür ederim abi. Çok güzel abi ya.
Tamam bak ama bak öyle yeme, çok hızlı yeme. Bak masanın üstünde ye, yerlere dökülmesin ha. Bak kızarım ama.
Tamam abi çok güzelmiş, çok güzelmiş, ondan hızlı yiyorum. Om yam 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 yam. Oh vallahi çok güzel abi, çok sağ ol abi, çok sağ ol. Tamam waffle'ımı da bitirdim şimdi. Ben dondurma istiyorum. Bana öğlen vereceğim dedi ama ben şimdi istiyorum dondurmayı ya. Gideceğim çaktırmadan dondurma alacağım. İnşallah bana kızmaz ya. Lütfen kızmasın. Hoppala şuraya açayım. Dondurma dondurma. Yam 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 yam. Dondurma dondurma. Burası neymiş? Burası neymiş?
Oo, araba var, araba var. Nyam nyam nyam, dondurma mı yiyeyim? Oo vallahi çok güzelmiş ya. Dondurma çok güzel bir şeymiş. Ben hep bundan yemek istiyorum ya. Bakayım bunlar ne? Ah abi.
Ne yapıyorsun lan burada? Ne yapıyorsun burada?
Abi. Abi abi özür dilerim abi, dondurma aldım ya.
O elindekini hala yiyorsun bak, hala yiyorsun utanmaz gibi. Bırak elindekini. Bırak hemen çabuk.
Abi bağırma bana abi ya. <laughs> Abi bağırma bana, özür dilerim ya.
Bak ben sana asla bağırmam, ben seni kırmam ama benim sözlerimi dinleyeceksin. Ben sana kötü bir şey söylemiyorum. Öğlen ne yiyeceksin dedim ama sen hala daha uğraşıyorsun zorla yemeye.
Abi canım çok çekmişti ya.
Olmaz böyle bak.
Abi özür dilerim, tamam bir daha yapmayacağım abi. Söz söz abi, bir daha yapmayacağım, tamam mı? Affet beni lütfen.
Konuşuruz bak, tamam mı?
Tamam tamam abi, bir daha olmayacak, bir daha olmayacak, bir daha olmayacak abi.
Söz ver bakayım, söz ver.
Tamam söz abi, söz, bir daha yapmayacağım, bir daha yapmayacağım abi. Al dondurmayı abi, sende kalsın, al abi. Tamam abi, al dursun sende.
Erkek sözü değil mi? Erkek sözü bak.
Evet abi, evet abi, bacon sözü abi, noob sözü abi, noob sözü.
Erkek sözü. Noob sözü, noob sözü olmaz. Erkek erkek sözü vereceksin.
Abi ben noob'um ama ya.
Erkek sözü ver.
Tamam abi, erkek sözü olsun. Of ya, tamam abi, tamam.
Tamam hadi şimdi git otur filmini, çizgi film falan izle. Gel gel.
Nasıl izleniyor onlar abi, ben bilmiyorum ki abi, ben ne anlayayım ya.
Bak dolabı yine aç, açık bırakmışsın ya.
Abi abi ben bilmiyorum ki abi ya.
Çok ayıp bak. Çok ayıp.
Hiç kullanmadım abi, ben bilmiyorum ki.
Bak öyle gel. Gel şimdi yukarı benimle.
Tamam abi geliyorum. Ben bacon olduğum için, noob olduğum için bilmiyorum abi, kusura bakma ya.
Bak otur şimdi buraya. Otur şimdi.
Tamam. Oturayım abi, yanına oturuyorum. Oh yattım abi.
Tamamdır. Bak ben buradan televizyonu açtım. Al bak burada Brookhaven T V diyor. Bu televizyon şovu. Al bunu izle. Bak burada komik komik şey, hayvanlar var. Al bunları izle.
Oha abi çok güzelmiş. Çok beğendim abi. O abi perdeler de kapanıyor abi. Senin evin çok güzelmiş ya.
Tabii oğlum ne sandın?
Abi senin evin çok teknolojik. Ben çok beğendim ya. Abi bak orada bir rakun var abi. Bir şeyler, komik şeyler yapıyor abi. <laughs> Çok güzelmiş abi ya. Vallahi çok güzelmiş evin.
Tamamdır oğlum, sonunda geldik ya. Ee, anaokuldaki ilk gün için heyecanlı mısın? Hazır mısın? Ne yaptın?
Evet baba çok heyecanlıyım ya. Ben hazırım. Çok güzel olacak baba. Ben arkadaş edinmek istiyorum baba.
Evet evet burada bir sürü arkadaşın olacak. on tane, yirmi tane, otuz tane arkadaşların olacak. Hepsiyle gü- güzel anlaşacaksın. Hepsiyle sabah akşam oyunları oynayabileceksin. Çok güzel olacak burası. Hadi gidelim o zaman içeriye.
Oley baba ya. Bana Robux atarlar mı acaba? Neyse baba hadi gidelim hadi.
Gel.
Hop hop dur dur nereye?
Buyurun beyefendi, ne oldu, sorun nedir?
Bunun ne yapıyor burada? Alın şunu.
Noob derken kimi kastediyorsunuz anlamadım.
Bu veledi.
Ben buraya para ödüyorum. Bu noob falan konuşmanız gerçekten ayıp yani. Böyle konuşmamanız gerekiyor. Ben buraya para ödüyorum. Bu çocuğum her zaman istediği gibi buraya girip çıkabilir.
Baba baba ne, ne oluyor baba?
Beyefendi paranızı, paranızı istemiyorum. Lütfen gidin yani. İstemiyorum. Nubu istemiyorum sizi beyefendi.
Baba ne diyor bu abi baba?
Nasıl istemiyorsun ya? Tam o zaman bana geri ödeme yapacaksın. Ondan sonra kendine de müşteri bulursun o zaman. Ne kadar pro müşteri istiyorsan bul.
Tamam beyefendi bekleyin bekleyin.
Ya baba ya baba ya.
Tamam ben geri ödememi
Baba ben okula gitmek istiyorum baba. Anaokuluna gitmek istiyorum ben ya.
Alın beyefendi alın.
<laughs>
Tamam ver paramı. Tamam gel oğlum gel.
Ya baba gidiyor muyuz ya? Abi ya seni püs ona abi ya. Öf ya.
Gel gel. Buradaki aptal insanlarla uğraşmamıza gerek yok gel.
Ne diyorsun lan? Velet.
Abi <laughs> baba baba ya. Baba beni niye almıyorlar baba? Niye beni kimse sevmiyor ya? <laughs>
Gel oğlum ya, bir şey olmaz. Biz sana daha iyi anaokul buluruz veya bulamazsak bile ben seni evde eğitirim. Ben sana yeni arkadaşlar bulurum. Hiçbir şey olmaz.
Tamam baba tamam hadi eve gidelim artık. Yeter ya, ben istemiyorum ya.
Şimdi yavaş yavaş evimize gidelim. Bak ben sana çok güzel oyuncaklar alacağım. Sen orada oynarsın. Zaten bak şimdi ben sana hiç bundan bahsetmedim ama Bilgisayar diye bir şey var, haberin var mı?
Bilgisayar mı? O ne baba?
Bak şimdi oğlum, bilgisayar diye bir şey var. Oradan bir sürü oyunlar falan oynayabiliyorsun. Bir sürü şeyler yapabiliyorsun ve e, insanlarla böyle gerçek temas kurmadan on- onlarla arkadaş olup böyle çok güzel arkadaşlar kurabiliyorsun. Sana bir bilgisayar alacağım. Sen de oradan arkadaşlarını falan yaparsın, olur mu?
Oha baba, baba çok güzelmiş ya. Oha baba ya. Tamam tamam hadi hemen istiyorum baba.
Orada çok güzel oyunlar var. Böyle araba sürmeye falan benzemez. Gerçekten araba sürüyormuş gibi hissederek araba sürebileceksin orada. Gerçekten çok güzel bir şey. Ben bilgisayar oynamayı çok severim. Sana da alacağım bir tane bilgisayar. Gel şimdi evimize gidelim hadi yatalım uyuyalım ya.
Tamam baba tamam. Tamam baba tamam. Sabah oynayacağım ama.
Tamam oğlum oynarsın. Ama daha almadık yani. Aldıktan sonra oynarsın.
Tamam baba tamam, olur olur. Hop şunları da şöyle çantama koyayım. Son olarak şu kitabı da koyayım. Tamam çantam hazır. Bak çok güzel çantam var. Ayılı çantam var. Tamam şimdi.
Hadi oğlum hadi ya hadi.
Tamam.
Hala.
Baba baba geldim geldim baba. İki yıl önce beni okula almamışlardı ama bu sefer gerçek okula alacaklar baba. İki yıl önce anaokuluna almadılar ama bu sefer gerçek okula alacaklar değil mi baba?
Tabii oğlum ya, niye almasınlar seni zaten orada. Ya sen onları kaybetmedin, onlar seni kaybetti, anladın mı? Senin gibi güzel bir çocuğu orada görmeyi kaybettiler.
Evet baba.
Yapacak bir şey yok oğlum, gel gidelim biz yavaş yavaş şöyle bak, sen de yanımdasın diye yavaş yavaş sürüyorum. Ben normal deli sürerim bilirsin.
Evet baba evet.
Neyse şimdi büyüyünce sende de böyle çok deli hızlı süreceğiz. Bak şimdi sen varsın diye yavaş yavaş böyle tın tın gidiyorum bak.
Tamam baba.
Okuluna gidelim.
Ama büyüyünce böyle ben bana araba sürmeyi öğretecek misin baba büyüyünce?
Öğretirim tabii ya, niye öğretmiyorum ama çok yavaş gidiyoruz şu an ya. Ben birazcık hızlanıyorum oğlum.
Tamam baba hızlan hadi, ben sıkı tutunuyorum baba. Kemerimi bağladım zaten, ben biliyorum bunları. Allah Allah baba.
Tamamdır. Anladım bak, tamam, korkmuyorsun değil mi?
Tamam yok yok korkmuyorum korkmuyorum, hadi gidelim.
Korkmuyorsun. Yavaş yavaş. Böyle hop buradan döneyim bak, okuluna gel güzel. Okulumuz hemen burada bak, burada kız arkadaşlarım falan da, kızlarla falan da arkadaş yapabilirsin, böyle güzel olur bak.
Tamam tamam baba tamam.
Arabayı ben şimdi şuraya bırakayım.
Tamam baba.
Tamam gel.
O zaman ben gidiyorum baba, sen burada kal. Ben artık gidiyorum baba, hadi görüşürüz.
Tamam oğlum, kendi başına yapabilirsin değil mi? Benim gelmeme gerek var mı?
Evet evet yaparım baba, sen güven bana. Ben bir şey olursa senin telefonunu arar- ararım baba. Nokia otuz üç onundan ararım baba, sıkıntı yok.
Tamamdır oğlum, hadi görüşürüz, kendine iyi bak.
Tamam baba görüşürüz. Allah okuldaki ilk günüm, çok heyecanlıyım ya, çok heyecanlıyım.
Ben tuvalete gidiyorum Necmiye.
Tamam canım. Sen niye çocuk musun?
Evet evet ben yeni çocuğum. Senin adın ne?
He, ben Necmiye.
Ha, benim adım da Emir, memnun oldum, merhaba.
Senin adın ne? Memnun oldum. Gel sana okul falan gezdireyim istersen.
Aa gerçekten mi? Olur olur, çok güzel olur.
Bak burası matematik sınıfı. Birazdan buraya gireceğiz.
Ha güzel, matematik tamam tamam severim. Başka başka?
Burası İngilizce sınıfı.
İngilizce sınıfı evet, burası.
Burada spor yapıyoruz. Bak.
Spor salonu mu? Oha çok güzel.
Bak atamadım ya.
Ben de yapabilir miyim? Ben de yapabilir miyim?
Yap yap dene.
Öyle deniyorum. Of bir iki üç. Ah nereye gitti ya?
O, olsun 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 gelişir.
Ya of ya.
Hop attım.
Ah sen çok iyi oynuyorsun yani. Güzelmiş. Başka başka ne var?
Gel şimdi bak burada e, laboratuvarı var.
Oha fen, fen sınıfı. Aa, çok güzel. Burası çok güzel gözüküyor. Başka başka?
Burası müdürün ofisi, sakın girme.
Müdürün ofisi. Girersek ne oluyor ki?
Bu yabaniler seni yiyormuş.
Gulyabani mi? Allah korktum korktum. Tamam tamam boş ver hadi. Başka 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 bir şey yok mu?
Buradan yukarı çıkıyoruz. Sonra burada çalışma alanı var.
Oha. Ha, bu ne? Burada bu ne? Burada bir gitar falan var. Bu ne?
Allah.
Necmiye bu kim?
Abi, abi merhaba.
Yeni gelen çocuk Emir.
Oğlum bu noob ya. Ben daha yakışıklıyım.
Yok, o daha yakışıklı.
Necmiye arkama geç.
Yok.
Geç Necmiye geç. Ben çocukla konuşacağım.
Sen, sen niye bu çocuğa kaba davranıyorsun ki?
Sen, sen ne konuşuyor ya? Konuşma bu çocukla.
Asıl sen ne konuşuyorsun lan pislik?
Konuşma bu çocukla, tamam mı?
Abi abi şey abi abi özür dilerim
Niye?
Konuşmayacaksın.
abi.
Yo, konuşurum istediğimi, sana ne?
Ayrılalım o zaman.
Ya abi tamam abi, bir daha konuşma, özür dilerim, gidiyorum ben ya.
Seni müdür gel lan buraya.
Ya abi tamam özür dilerim, gidiyorum ben.
Gel lan buraya.
<laughs> Ben gidiyorum ya. Gidiyorum, bırak beni ya. İstemiyorum okul falan ya. Ben babama gideceğim öf ya. <laughs> Of ya, ilk günden valla çok kötü bir gündü ya. Okula gitmedim bile. İnşallah babam bana derslere girmedim diye kızmaz da kızacağını sanmıyorum. Zaten babam öyle biri değil. Bana kötü davrandılar. Neyse, benim yüzümden çok kötü şeyler oldu. Baba baba ben geldim baba.
Oldu oğlum.
Baba şey e, dersler bugün erken bir de baba ya. Ben çok üzgünüm baba. Bana okulda çok kötü davrandılar ya.
Nasıl kötü davrandılar oğlum ya? Ne oldu sana, kötü davranmamışlardır bence. Sen yanlış anlamışsındır.
Baba bilmiyorum baba, bir tane kız vardı, onun sevgilisi geldi bana ezik falan filan her şey dedi baba ya. Çok üzgünüm, ağladım ya gene.
Oğlum öyle zorbalar her okulda vardır. Bu sana özel bir şey değil. Onlar herkese yaparlar bunu. O yüzden korkmana gerek yok.
Allah Allah Allah, benim tutmuyor ya. Of vallahi az yatayım da dinleneyim. Aa vallahi yaşlandık ya, yaşlandık. Ne ara yaşlandık ya. Allah ne oluyor, telefon çalıyor. Kim arıyor beni bu saatte? Allah Allah, ben daha yerimden kalkamıyorum, telefondan arıyorlar. Neyse alo alo, ne var la?
Alo Beckham Bey, babanız kalp krizi geçirdi ve maalesef babanız vefat etti.
Ne, ne ula ne diyorsun sen gece gece, şaka mı yapıyorsun? Babam nasıl vefat etti, ne diyorsun sen ya?
Maalesef keşke şaka yapsaydım ama e, kendisini Brookhaven e, mezarlığına gelerek görebilirsiniz. Maalesef.
Ula uşak ciddi misindir sen ya?
Tabii ki ciddiyim ya, keşke şaka yapsaydım.
Oğlum bak benim tutmuyor benim bak. Oraya kadar geliyorum bak. Ulan hele şaka yapıyorsan var ya seni var ya tekme tokat döverim uşak. Neyse dur, kapattı ya. Dur babamın arabasıyla babamın cenazesini, babamın mezarına gidiyorum. Neyse herhalde şaka yapıyor. Bir bineyim de gideyim. Of of vallahi ya çok yaşlandım ben. Ne ara bu kadar yaşlandım ya. Babam gibi olan adamın, babamın beni çöpten aldığı günleri hatırlıyorum. Neyse şu arabaya bineyim de gideyim artık. Ne dedi, mezarlık dedim. Of vallahi çok belim ağrıyor ya. Of geldim mezarlığa geldim, bakayım ne olmuş ya. Dur bakayım. Oh şu arabaya bırakayım vallahi. Bakayım ne mezarlığı, ne diyorlar ya burada. Bu ne? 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 Melih kardeş mi? Baba babam vefat mı etmiş? Hayır olamaz olamaz. <laughs> Hayır gerçekten babam vefat etmiş. Şaka yapmıyorlarmış. <laughs> Böyle bir şey nasıl olabilir ya? <laughs> Gerçekten babam vefat etmiş. Keşke şaka yapsalardı. Olamaz böyle bir şey ya. Beni doğduğumdan beri büyüten babam gibi adam nasıl olabilir? <laughs> Nasıl olabilir ya? <laughs> Vay be, ışıklar içinde uyu sevgili Melih babam. Görüşmek üzere. Yapabileceğim hiçbir şey yok zaten, ben de artık gittim gideceğim. Şu halime bak, saçlarım beyazladı. Ben nasıl bir çocuktum, ben çok kötü bir çocukluk geçirdim. Neyse artık gitme vakti. Işıklar içinde uyu baba, ışıklar içinde uyu. Of gideyim de şuradan bir madem cenaze masraflarını ödemeye gideyim artık, yapacak bir şey yok sanırım. Allah!